Hayırlı sabahlar kıymetli gönül dostlarım. Batı Karadeniz'den, Bartın, Kastamonu istikametinden selam olsun. Evet, bugün depremin dördüncü günündeyiz. İnsanlarımız beton blokların arasında halen sıkışmış bir vaziyette. Yardım eyle ya Rabbi, yardım eyle ya Rabbi. Cuma gününün yüzü hürmetine, Recep'in, Şaban'ın, Ramazan'ın hürmetine, üç ayların hürmetine, oradaki insanlarımıza sen yardım eyle ya Rabbi. Beton blokların arasında onlarca yavrumuz, minik bedenlerimiz var. Annelerimiz, kız kardeşlerimiz, babalarımız, amcalarımız var Allah'ım. Sen bu kadim topraklara yardım eyle ya Rabbi. Ancak sen yardım eder, ancak senden yardım isteriz Allah'ım. İnsanlarımıza, memleketimize sen yardımcı ol Allah'ım. Çok zor kıymetli gönül dostlarım. Memleketimizin her bir yerinde ateş düştü. Ne uyku ne tünek, ne insanlarla birlikte gülmek. Onları bırakın, bir lokma yemek dahi insan yemek istemiyor. Çünkü orada binlerce insanlarımız beton blokların aralarında sıkışmış kalmış bir vaziyette. Allah'ım sen bu kadim toprakların yardımcısı ol Allah'ım. Her türlü kötülüklerden, her türlü musibetten bu cennet vatanımızı sen muhafaza buyur ya Rabbil Alemin. Bizler de Batı Karadeniz bölgesindeyiz. O insanlarımızla birlikte dua ediyoruz. Elimizden şu an bir şey gelmiyor. E, tabii ki her ne kadar ne olursa olsun yardımcı olmayı hepimizle birlikte istiyoruz. Keşke hepimiz oralarda olsa bilsek, bir tuğla, bir efendim malzeme çıkartabilsek ama zor. Evet, şu an Safranbolu, Kastamonu istikametine doğru giderken buralarda aşırı derecede bir dondurucu soğuklar vardı. Güzel kar yağdı kıymetli dostlar. Bu istikametlere de çok şükür hava biraz yumuşadı ama e, geceleri eksi derecelere düşüyor oralarda. Oldukça da e, don yapıyor. E, işte hipotermi dediğimiz o e, soğuk uyutucusu, ayakların, ellerin donması, o zaman iş bitiyor kıymetli dostlar. Tabii ki doksan saati, doksan dört saati geride bıraktık çok şükür. Ee, kurtarabildiklerimizi kurtarmaya çalışan onlarca görevlimiz, onlarca insanımız var. Rabbim cümlesinden de razı olsun. Tabii ki bu e, o yüzlerce yılın afatı kıymetli dostlar. Böyle bir şey e, hiç görülmemiş.
Yıkım çok büyük. İnsanlarımız beton blokların aralarında sıkıştı kaldı. Yetişmek hakikaten çok zor. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Dualarımızda hepsi, bütün depremde zarar gören insanlarımıza, yavrularımıza, bebeklerimize, Allah'ım o bebeklerin yüzü hürmetine, o sabilerin yüzü hürmetine sen yardım eyle ya Rabbi o insanlarımıza.